altı Şubat yirmi kırk iki. Yaklaşık olarak kırk sekiz saattir uyumuyorum. Eksi bir derece sıcaklık var.
Hmm.
Göksu'ndayız. Göksu'na gelebildik. Elimizden geldiği kadar o deprem bölgesinden kaçmaya çalışıyoruz. Arkada Bilge ışıkla oynuyor. Keşke oynamasa. Şu an için canımız emanette. Allah'a şükür. Başka da sevineceğimiz bir durumumuz yok.
Yok.
Buna şükür. Çok şükür.
yirmi dört saat açılır
Canımız, canımız elimizde.
Anne gitti.
yollarda.
Daha da büyük sevinecek bir durumumuz yok zaten. Yani daha yani eşyalarımızı elimizden geldiğince çıkarken aldık.
Ve kızı.
Arabamıza koyduk. Gece dört e, ve yaklaşık olarak on altı saattir e, dışarıdayım. Kahramanmaraş ne yazık ki gördüğüm kadarıyla radyoda ya da televizyonda e, anladığım kadarıyla çok da yer verilmiyor. Ancak Kahramanmaraş ne yazık ki çok kötü durumda, çok ağır durumda. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde oturuyorum, oturuyordum ben. Türkoğlu ilçesi de çöken binalarla dolu. E, dua etmenizi istiyorum sizden. Lütfen, lütfen edebildiğiniz kadar, yapabildiğiniz kadar dua edin. E, sabahtan beri yoldayım. on iki saat gibi bir sürede ancak yüz kilometre yol gelebildim. Hani on kilometre hızla ilerleyebiliyoruz. Burada yollar çok kötü. İleride de tipi var. Yozgat'a geçmeyi düşünüyorum. Ancak Yozgat'a geçecek bir durumumuz da olmayacak muhtemelen.
Baya baya baya.
Çünkü yani on saatte yüz kilometre git dersem hani Yozgat'a varmam şu an için imkansız gibi bir şey. Elimizden geldiği kadar yakıt tasarrufu yapmaya çalışıyoruz ancak hiçbir yerde yakıt yok. Hiçbir yakıt istasyonu yakıt vermiyor. En son bidonla tır şoförlerinden çekmek zorunda kaldık. Yine bir bidonda benzin istasyonundan aldık. beş litre, on beş litre kadar. on beş litre bidonla işte buraya kadar gelebildik ancak yine de yakıtımız az. Şimdi de Göksu'da <clears throat> Emoil'de sıra bekliyoruz. Uzunca bir sıra var burada. Ee, Allah yardımcımız olsun. Tüm depremzedelere de Allah'ın yardım etsin. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Çok zor bir durum. Yakınlarını kaybedenlere, sevenlerini kaybedenlere Allah'tan sabır diliyorum. Resmen mahşeri yaşadık yani. Bugün e, de, saat beşte deprem olduğu sırada gökyüzünde öyle kıpkırmızı bir e, renk büründü ki
Çocuğu geldi.
çok şükür.
Anne, anne.
Yani o durumu ancak anlat, anlatmam lazım.
Mücahit senin yanına geldi mi?
Yok, gelmedi.
Sen bana para versene, burada yiyecek varmış alayım.
Verdim ya yavrum.
Süt falan varmış alayım.
Tamam, tamam.
Abdurrahman herkes kapışmış, hiçbir şey kalmamış.
Yavrum, yavrum veriyorum, almıyorsun işte. Ne diyeyim ki ben sana?
Sen bana ver, ne olur ne olmaz. Ben ne kadar tutacağını bilemediğim için diyorum.
Anne çikolata.
Rezil olmayayım orada.
Kredi kartın yok mu?
Benim mi?
Kart işliyor mu bakalım oğlum?
Kar- kart işlemiyor, sistem işlemiyor gibi bir şey dedi.
Sistem yok ya.
Al şunu.
Anne.
Ben de ayrıca para var, merak etme, şey yetmezse.
Tamam, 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 dikkat et.
Kitle kapıyı.
Of. Kapıları kilitlemek zorunda kalıyoruz. Bu sıra birkaç yerde yağma gördüm. Marketten birkaç çocuk bir şeyler çalıyorlardı.
Ay, ay, ay.
Kart sistemleri işlemiyor. Elektrikte problem yaşıyorlarmış. Yakıtı bidonla veriyorlar. Ee, bayağı sıkıntılı bir süreç ama Allah'a şükür yani hayattayız. Kurtulduk yani. yedi buçuk şiddetinde bir depremden dördüncü kattan aşağı inmeyi başardık. Ve hepimiz iyi durumdayız. Çok büyük duygusal badireler atlattım. Bundan sonra beni hiçbir şeyin üzmeyeceğini, beni hiçbir şeyin yıldıramayacağını düşünüyordum. Ancak yani deprem bambaşka bir şeymiş. Yaklaşık olarak bir buçuk dakika sürdü. Yedi buçuk şiddetinde. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçirmiş en büyük felaketi diyebiliriz aslında buna. Ne yazık ki çok fazla enkaz altında kalan vatandaş haberi aldım. Ne yazık ki çok fazla enkaz altında hayatını kaybeden vatandaş haberi aldım. Allah'a şükür, Allah'a şükür yani yaşayacak günümüz varmış. Biz daha e, çok şükür hayatımızı kaybetmedik. Sağ salim de çıkabildik. Ama yani Allah'ım kimsenin başına vermesin. Ya düşmanımın başına bile vermesin böyle bir şeyi. Hani düşmanımın başına bile vermesin.
Amin.
Çünkü öyle bir şey ki dur kızım dur. Yani Bilge oynama kızım lütfen. Lütfen. Yani saat dört buçuk civarında ben uyumuyordum. Ve bir anda deprem olmaya başlayınca hemen Bilge'nin beşine doğru koştum. Bilge'nin beşinde olmadığını fark ettiğim anda aklım yani aklımı kaybediyordum. Üstüme o sırada e, yatak odasında bulunan dolaplar düştü. Ardından içeri koştum. E, ancak yarı yolda bırakmak zorunda kaldım çünkü dengemi kaybediyordum yani. Sağa sola savruluyordum. Ardından eşim ve çocuklarımı buldum. Eşim çocukları almış çocuk odasında çökmüşler. E, yani yatağa tutunarak kapanmışlar.
Biz bunları çocuklara anlattığımız zaman çocuklar çok abartıyorsunuz hocam, böyle şey olur mu hocam, yok daha neler hocam diyorlardı. İnşallah gerek olmaz diyordum ama inşallah öğrencilerim iyidir, öğrencilerim hayattadır. Öğrencilerim tekinin burnu bile kanamamıştır. Çok şükür güzel haberlerini aldım. Çoğu öğrencim gayet iyi, keyfi yerinde, bir sıkıntıları yok. E, ardından eşimi aldım, e, çocuğu Bilge'yi aldım kucağıma. Ardından e, Hatice Kübra'yı e, ayakkabılarını giydirdik ve aşağı indik. Araba e, tam da evin önündeydi. Arabaya bindim ancak araba hareket etmiyor, marş basmıyordu, kontak çalışmıyordu. Sonra çalıştı ancak ne ileri gidiyor ne geri gidiyor. Bir indim ki arabanın her başına ve sonuna iki tane moloz parçası düşmüş. Ve moloz parçasından dolayı araba gitmiyordu. Yani Allah'a şükür üstüne de düşebilirdi. Yok araba, şu an arabada olmamız büyük lüks yani şu durumda. Çünkü Türkoğlu'nda birçok araba gördüm. Üzerine moloz düşmüş ve yani tamamen kullanılamayacak hale gelmiş. Öyle arabalar gördüm ne yazık ki. Ee, ardından o molozları çektik. Çevredekiler yardım etti. Çevredekilerin o bağırışmaları, çağrışmaları ya bambaşka, ya başka bir yerde şey yapılmayacak şeyler. Ardından e, teyzemin yanına geldik. E, babam da arabayı alıp geldi teyzemle beraber. Saat on ikiye kadar e, arabanın içinde bekledik ve ikimizin de arabasına yakıt çok azdı. Yakıt bulsak bir yere gidecektik. Durduğumuz yerde bile araba yakıt yaktığı için e, hareket de edemiyorduk. Bir yere de gidemiyorduk. E, arabayı da çalıştıramıyorduk ısınmak amacıyla. Çünkü herkes kendi imkanlarıyla bir şeyler yapıyordu. Afetzedeler ne yazık ki kendi imkanlarıyla çıkmaya çalışıyordu. Çıkamayanlar da aynı şekilde başkaları çıkartmaya çalışıyordu. Çok şükür on, yani sağ salim ya mezardan çıktım diyebilirim yani. Abartacağım ama biraz. Evet, mezardan çıktım diyebilirim. Çünkü adım atamıyorduk. Merdiven o ev olduğu gibi hani anlat, anlatamayacağım bir şey yani. Çok şükür ki çıktık oradan da. Ardından on iki gibi baktık yani hiçbir şey yok. Hani bir bildiri yok, bir, bir şuru, şuraya gelin yok, e, şunu yapın yok. Elimizde hiçbir şey yok. Hani öyle, çünkü herkes kendi derdinde. Akrabalarıma ulaşmaya çalıştım. Onlar da herkes hani gemisini kurtaran kaptan gibi bir durum vardı. Çok şükür ki oradan on iki gibi e, yola çıktık ve saat yirmi elli bir ve Göksu'ndayız. Yaklaşık iki saatten beri Göksu'ndayız.
Ancak geldi.
iki saat yani sekiz dokuz saatte ancak gelebilmişiz.
Bir saatlik yol.
Çok şükür. Şimdi de Emoil'de sıraya girmeye çalışıyoruz. Yani insanlar e, rafları olduğu gibi e, boşaltmış durumda. Çocukların süte ihtiyacı var, beze ihtiyacı var. Birçok şeye ihtiyaçları var. O ihtiyaçları almaya çalışıyoruz Emoil marketinden. E, ve ardından yakıt alıp burada konaklamayı planlıyoruz. Yani aracın içinde konaklamayı planlıyoruz. Çünkü binalar hala tehlikeli. Yani sabahtan beri ben benim sadece benim yaşadığım yani altmış yetmiş tane deprem olmuştur. Bunlardan iki tanesi yedi buçuk şiddetindeydi. Ve ayak ayağımızın altından yer kayıyordu. Çok şükür, çok şükür Allah'ım e,
Daha da oluyor.
daha da olmaya devam ediyor. Yoldayız, yol sallanıyor. Arabadayız, araba sallanıyor. Daha da devam ediyor. Ama e, Allah'ım nasip ederse Yozgat'a varırsak inşallah e, şu anda e, okullarda iki hafta tatil edilmiş durumda Kahramanmaraş ilinde. Hani iki hafta sonra eğitime hazır olacak mı bilmiyorum. Çünkü birçok bina yıkık dökük halde, okullar da yıkık dökük halde. E, küçükken hocaya gittiğim cami vardı, Yeşilova Camii, yıkılmış. Ya birçok benim çocukluğumdan, gençliğimden beri e, gittiğim binaların çoğu yıkılmış. Çok kötü bir şey bunu yani. Sallanıyor muyuz?
Yok, sallanmadı. Demin çok sallan geldi. Sallıyor.
Sallıyor. Demin de salladı.
Hmm. Öyle mi?
Allah'a şükür.
Allah'ım ya benim kafa iyice durdu.
Ardından çıktık buraya geldik ama yani bin bir zorlukla geldik. Yolumuz yarım saat, yarım saat, birer saat arayla iki üç defa bölündü. Hatta ben arabanın içinde uyudum ve yani araç çalışır vaziyette uyudum. Çünkü kırk sekiz saattir uyumuyorum. Hani e, aklımda değişik bir plan vardı. yirmi, e, şey uyumayacaktım ve işte bizim bir yeğen var. Almanya'dan gelecekti normalde. Onu almaya gidecektim. Ee, onu almaya giderken hani uykusuzluk problemi çekmeyeyim diye e, biz uzun bir süre uyumayıp, çünkü uyku problemim olduğu için e, uyuyacaktım, öyle uyuyacaktım. Ancak yirmi dört saat uyumadım. Üstüne şimdi de yirmi dört saat uyumadım. kırk sekiz saat uyumadım. E, direksiyon başında sürekli şey yapıyorum. Hani mola, mola verdiğimizde, ara verdiğimizde hemen uyumaya başlıyorum. Ardından yola devam ediyoruz. Sürekli dik pozisyonda oturmaya çalışıyorum ki hani uykuya dalmayayım. Sürekli etrafımdakilerle konuşuyorum. Hayır, onlarla oynama. Bilge, o, orayla oynama.
Sabah gelse de bir de beni götürseler yahanısa.
Anne zaten gitgide yakınlaştık. İyi olacak.
Yoksa ben şuraya dibine oturur ederim. Benim belliyorlar koca karıyım.
Ya
Ha, orası.
Allah'ım herkese sağlıklı, sıhhatli bir gelecek nasip etsin.
Amin.
Hani nice planlar yapıyorduk biz bugün için. Ee, karda e, sucuk ekmek yapacaktık. Eve gelip su böreği yapacaktık. Bütün planlarımız hani şey oldu, e, alt üst oldu.
Misafirimiz geliyor.
Ve aklımıza misafirimiz gelecekti. Almanya'dan yeğenimiz gelecekti. E, ne yazık ki ona da uçağın, uçak biletini iptal ettirmek zorunda kaldık. Yani çok şükür hayattayız. Tekrar söylüyorum. Çok şükür hayattayız. Bunların hepsi bir detay. Bunların hepsi
Allah'ım sen yardım. Ya Rabbi.
Allah'ım yardım etsin hepimize. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Tüm ülkemize geçmiş olsun.
Amin.
Umarız en kısa sürede, en kısa sürede yaralarımızı sararız.
Bir değil, iki değil, on tane vilayeti battı gitti. Köylere kasaları kasa olsun. Allah kurban.